Merhaba dostlar, bugünkü türümüz Aloe ferox. Aloe ailesinin bence en güzel türlerinden biri. Onu minicik almıştım küçük saksıda ve şu anda büyüdü. Tahminim yine 4 yaşlarında. Aslında biraz daha büyük saksıya almam lazım. Çünkü artık bir yıldır bu saksının içerisinde oldukça sıkıştı. Diğer aloe'lar gibi bakımı sabah güneşi alıyor. Tahminim sabah güneş doğumundan öğlen saatlerine kadar, yani saat 11 ile 12'ye kadar güneş alıyor. Çünkü tamamen güneşsiz bırakırsak bakın bu çizgiler, bu lekeler, bu dikendeki renkler oluşmuyor. Çok yeşil oluyor. Aynı zamanda üzerinde bir pudra var. Dokunduğunuzda böyle pudralı gibi bir dokusu var. Bu da onu aşırı sıcaklardan ve aşırı soğuklardan koruyor. Benim bölgemde zirai don olmadığı için yaz kış dışarıda büyütüyorum. Terasta, çiçekliğimde. Yapraktan üretim yapılıyor. Yapanlar var, gördüm. Yabancı sitelerde de bunlara denk geldim. Fakat gerçekten yaprakları koparmak hem çok zor, çok kalın bir yaprak yapısı var ve oldukça sık. Bu gövdeyi yaralayabilir ve yaprak düzgün kopmayacağı için çürür diğer aloe'lar gibi. Bu yüzden yapraktan üretim denemedim ama denenebilir. Yavru vermesini beklemek gerekiyor. Diğer aloe türleri gibi. Fakat henüz yavru vermedi. Çünkü bildiğim kadarıyla bunlar oldukça geç yavrulayan türler. Çok büyük ve anaç olduğunda yavruluyorlar. Zaten aslında bu şekilde hani çok iri türlerden değil. Tabii gittikçe yaşlandıkça irileşiyor ama hani uzun yaprakları olan aloe'lar gibi değiller. Daha bodur türler. Yanlardan yavru vererek çoğalıyorlar zaten. Bakalım bu yıl verecek mi yavru? Saksı değişiminde belki bir sürpriz olur. Genelde öyle oluyor. Neden yavru vermedi diyorum. Saksı değişiminde bir bakıyorum yavrular oluşuyor. Umarım öyledir. Dikenleri aslında batan dikenler değil. Çok sert değil. Öyle gibi görünüyor. Sanki dikenli gibi görünüyor ama o kadar sert değil. Bence çok asil bir tür. O her mevsim buradaki bakın çizgiler, pudralardaki çizgiler, renkler değişebiliyor. Özellikle kış dönemi videolarımda göreceksiniz. Uçları tamamen kızarıyor. Yeni çıkan yapraklar da gerçekten o kadar şekilli ve güzel çıkıyor ki çok sevdiğim aloe türlerinden. Zaten ben aloe'ları severim. Genelde de videolarımda görüyorsunuz. Bu da en sevdiklerimden.
Bakımı da kolay. Sabah güneşi, bol rüzgar, bol esinti alıyor. Yapraklarının böyle sık ve güzel formlu olması için dediğim gibi güneşe de ihtiyacı var. Yani hiç güneşsiz ya da çok az güneşle yetinen bir tür değil. Doğada resimlerine internette baktığımızda hatta tüm gün güneşteler, büyüdükçe daha dayanıklı hale geliyorlar. Ve özellikle yaz dönemi sıcaklarda bir gül gibi kapanıyor dostlar. Yapraklarını kapatıyor. Artık kışa girdik ve yeni yeni açılmaya başladı. Öyle güzel ki onun her hali, hani sonbaharda, kışta, yazda, her mevsimde sanki farklı bir türmüş gibi görünüyor. O yüzden de bu türü çok seviyorum. Bakımı kolay türlerden yine. Türkiye'de de bulunabilen türlerden birçok arkadaşımızda da var zaten. Diğer aloelarla aynı şekilde bakılıyor. Hiçbir farkı yok. Tam net görün istiyorum. Hani siz de türlerinizin ismini bilmiyorsanız eğer bunları bulabilmeniz, öğrenebilmeniz için tam net olarak gösteriyorum ve hep türleri size tek olarak göstermeye çalışacağım. Tek saksıdaki türleri göstermeye çalışacağım, bir karışıklık olmasın diye. Umarım minicik faydam oluyordur. Bu güzel türümüz de böyle.